Fasulye fasulye. Lan insan bir ton balığı falan alır lan. Ha? Bir sorar ne yersin, ne içersin? Sandviç falan da mı düşünemedin? Ateş mateş uğraştırıyor bize. Bileydim çıkmadan yerdim.
Aksiyon ağırlıklı bir iş yaptığımız için öfkeli anları daha çok aksiyon içeren mizansenlerde oluyor. Fiziksel olarak tabii zorlayıcı olabiliyor öfkesinin boyutları. Eğlence anlamında aslında ben de biraz Murat'la kendimi keşfediyorum. Bugüne kadar oynadığım en uç noktaları olan karakter. O yüzden biraz da kendimi keşfetmeme vesile olduğu için aslında eğleniyorum ben, bayağı eğleniyorum yani.
Senin ismin nedir?
Adım Haydar.
Ben seni nereden tanırım Haydar?
Vallahi bilmiyorum. Köyümüz yakınsa.
Yok yok. Ben seni bir yerden tanıyorum.
Ya tabii ki Murat kadar hani böyle dizide yaşanan hani birebir yaşamsal boyutlarda bir şey yaşamadım tecrübe, cesaret anlamında ama hayatta çoğu şeyden korkmuyorum. Yani her şey olacağına varır kısmına biraz inandığım için aşırı cesaret de demeyelim ama hep olanı kabul edip önüme bakıyorum.
Lan! Cehenneme bile götürseniz hepinizi tek tek öldüreceğim. Tek tek.
Okuduğum zaman ben de çok eğleniyorum. Hani o işte uç noktaları çok sürekli ne yapacağı kestirilemeyen bir karakter olduğu için belki o seyirciye biraz eğlenceli geliyor olabilir. Hani ben de oynarken çok keyif alıyorum, eğleniyorum. Herhalde onun enerjisi belki ekrandan geçiyordur. Öyleyse ne mutlu.
Benim aslım Çanakkale'de şehit düşen dedelerimdir. Seninkiler gibi İngilizlere kapı köpekliği yapanlar değil.
Ailevi travmalarından dolayı aslında çok gönlünü kapatmış bir adam. Hani tek derdi vatan millet olan bir adam.
Ne oldu? Yine bana mı yürüyorsun?
Hiç gönül kapısını açmamış yani.
Yok artık ya.
Hiç hayatta önceliği değil bir ilişki yaşamak.
İnsan gibi teşekkür edeyim dedim.
Ta ki işte Seher hayatına dahil olunca işte bir deşifre oluyor.
Hayırdır?
Ondan sonra işte onu koruma görevi Murat'a veriliyor. Belki yavaş yavaş Murat'ın bir kapısı açılıyor ama tabii ki kabullenemiyor bir türlü. Didişiyorlar. Biraz kimyaları da sert bir şekilde oturuyor ama herhalde yavaş yavaş Murat da
İşçiliğin vasat ama senden iş yapar.
Öyle mi?
karşı cinste bir şeyler yaşayıp tecrübe ettikçe, yani yaşam anlamında aynı ortamda bulunmak vesaire.
Yeme abi.
Yani galiba yavaş yavaş bazı unuttuğu ya da ihtiyaç duyduğu duygular böyle yavaş yavaş herhalde kabarmaya başlıyor tahminimce.
Ondan etmişsin patlıcanı takmadı.
Yani ben de merak ediyorum <laughs> ileriki bölümlerde ne olacağını.
Seher beni bir arkadaş toplantısında görüp beğeniyor. O zamanlar nasıl ama biliyor musun? Böyle yani şuradan bir şey uzat desin kolunu kaldırıp uzatmazsın. Yani öyle çirkin, tipsiz. Sonra yüzüne bile bakmadım tabii. Sonra beni Virankaya'da görmüş, tanıyıp geldim.
Ya bir merhaba diyeyim dedim de illa görüşelim, buluşalım, konuşalım. Ya bırakmadı peşimi. Ya ben sana aşık oldum diye tutturdu.
Ya iki defa çıktık. Murat ne olur evlenelim, ben sensiz yapamıyorum deyip deyip başımın etini yedi. Ben de madem bu kadar ısrar ediyorsun tamam olur dedim, ne diyeyim.
Biraz daha herkesin kendi hayatından bir pay bulabileceği bir hikayemiz var bence, daha geniş kapsamlı. Bunun dışında da biraz da aslında belgesel niteliği de taşıyor dizi. Belgelenebilecek dokümanları işleyip anlattığımız için de belki biraz da farkımız o olabilir. Diğer dizilerin kurgusu nedir bilmiyorum ama bizimkisi, yani Mete Bey'in kendi cümlesidir. Burada işlediğimiz ne varsa ben size bunların belgesini, dokümanını önünüze koyabilirim diye. Herhalde bizim en büyük farkımız bu.
Murat Efendi, keskin sirke küpüne zarar. Vatan sağ olsun.